Kuru kahvaltı yapın. Tamamdır. Herkes bununla başa çıkabilir eminim. Hadi bakalım. Aynen öyle. Bu çok kolay bir şey. Sadece böyle mısır lapasına ve bir sürü şekere ihtiyacımız var. Şimdi sıcak suyla her şeyi dolduruyoruz. Aa, ne kadar ağırmış. Hadi büyük anne yardım edeyim. Teşekkürler torunum. Aferin sana. Tamamdır. Telim nerede? Ah işte çırpma teli burada. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Harika, daha hızlı olmalıyım. İşte böyle tam gereken mükemmel bir sıvı oldu. Şimdi ondan mükemmel kuru kahvaltı yapacağım. Her şeyi fırın tepsisine döktüm. Ah evet, tadı mükemmel olmuş. Fırına gönderiyorum ve zamanı tutuyorum. Büyük anne.